Merhaba arkadaşlar. 18 Nisan 2020 Cumartesi Tampa Bay Downs altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. İlk önce şablonu okuyacağım. Sonra oynamamız gereken ideal oyunu söyleyeceğim. Yedili plase oynayanlar için 5 numara yeterli. Bizde de yurt dışında da sürdürek çıkıyor. Altılının birinci ayağında 9, 7, 8, 10 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 6 ile 2'yi ilave edebilir. İkinci ayakta 4, 1, 8, 10, 3 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 ile 6'yı ilave edebilir. Üçüncü ayakta 3, 6, 12, 5, 11 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 10, 7, 2 ilave edebilir. Üçüncü ayakta 10 numara ve 4 numara yeterli. 10 numarayı tek atmayı düşünüyordum ama 4'ünde bahisler oynandığı için yani 14 geçeceğim, 2 at. Dördüncü ayak 10 ve 4 yeterli. Beşinci ayakta 9, 10, 1, 2, 4 yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7, 12, 14, 13, 5'i ilave edebilir. Son ayakta ise 7 numara ilk defa koşacak olan at Sami Komacho ile tek olur. Son ayakta 7 numara tek. Eğer son ayakta 7'ye rakip ararsanız 5, 1, 10, daha da geniş oynayanlar 4 ile 8'i ilave edebilir. Bu şablonda arkadaşlar oynamamız gereken ideal oyun şu şekildedir. Birinci ayak 9, 7, 8, 10. İkinci ayak 4, 1, 8, 10. Üçüncü ayak 3, 6, 12, 5. Dördüncü ayak 10, 4. Beşinci ayak 9, 10, 1, 2, 4. Son ayakta da 7 numara tek. Herkese bol şanslar diliyorum.